من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Hitaplarını gerçekleştirmek üzere muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamızın kürsü teşriflerini saygılarımla arz ederim. Buyurun Sayın Başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizlere doğruya ulaşmak için istişareyi emreden büyük bir teşkilat, Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde dinimize ve milletimize hizmet etme bahtiyarlığını lütfeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Allah'ın bütün elçilerine ve bilhassa her konuda en güzel örneğimiz ve en büyük rehberimiz olan Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun.
Çok değerli kamu baş denetçimiz, kıymetli Helal Akreditasyon Başkanımız, değerli Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanımız, Başkan Yardımcılarımız, Genel Müdürlerimiz, kıymetli ateşelerimiz, müşavirlerimiz, basınımızın değerli mensupları, kıymetli hocalarım, bu güzel günde ateşe ve müşavirlerimizle yapmış olduğumuz istişare toplantısında hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. dokuzuncu Yurt Dışı Din Hizmetleri Konferansımızı teşriflerinizden dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımızın yurt dışı hizmetlerinin dünü, bugünü ve geleceğini konuşacağımız bu konferansı son derece önemsediğimi özellikle ifade etmek istiyorum. Bu anlamlı buluşmamızın ana hedefi yurt dışı din hizmetlerimizi gözden geçirmek ve çağın getirdiği imkanlar çerçevesinde yeni hizmet alanları, yeni stratejiler oluşturmak için kapsamlı bir istişarede bulunmaktır. Sunumlar, değerlendirmeler ve tecrübe paylaşımları ekseninde birçok hayati meselenin müzakere edileceği toplantımızın bereketli geçmesini ve hayırlı neticelere vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Muhterem Hazirun, hepinizce yakinen görülmektedir ki dünyamız zor bir sürecin içinden geçmektedir. Yeryüzü her geçen gün yeni küresel musibetlerle karşıla, kuşatılıyor. İnsanlığın geleceğe dair umutları gittikçe zayıflıyor. Tüm bunların karşısında bugün insanlığın öncelikle yapması gereken şey ciddi bir muhasebeye tabi tutmaktır. Bilim ve tekniğin olağanüstü ilerlemesine rağmen insanlık değer ve ahlak müktesebatını çağın gerçeklikleriyle buluşturma noktasında yetersiz kalmıştır.
Küresel boyutta yaşanan birçok sorunun ve krizin temelinde inancı, adaleti, hakkaniyeti, merhameti ve umudu örseleyen bir yaklaşım vardır. Ailevi sorunlardan toplumsal çözülmelere, terör olaylarından küresel savaşlara, iklim değişikliğinden gıda krizine kadar insanlığı tehdit eden ve insanlığın geleceğini ipotek altına alan bütün bu olumsuzluklar aslında adaletin ve merhametin kaybedilmesinin acı bir yansımasıdır. Hırs ve ihtirasla dünyevileşmenin vahim bir tezahürüdür, sonucudur. Son birkaç yıldır bütün dünyayı etkisine alan salgın hastalık başta olmak üzere çağın bütün maddi ve manevi krizlerini de bu minvalde okumak gerektiği kanaatindeyim. Değerli kardeşlerim, kıymetli misafirler, yaşanan gelişmeler insanlığın büyük bir dönüşüme ve değişime zorlandığına işaret etmektedir. İletişim ve etkileşim alanındaki baş döndürücü hızın yerleşik alışkanlıkları, inanç, ahlak, değer ve davranış kalıplarını büyük bir dejenerasyona uğrattığını görüyoruz. Din ve irşat hizmetleri anlam ve etki bakımından daha önemli hale gelmiştir. Hayatın merkezinde yer alan dijital dünyanın gerçekle, gerçekliklerini de dikkate alarak yeni bir yol haritası çizilmesi elzemdir. Dinimizin barış ve esenliği önceleyen rahmet mesajlarını daha etkili bir şekilde insanlara iletebilmemiz için bilgi, bilinç ve güzel ahlaka dayalı yeni pratikler geliştirmek zorunda olduğumuzun altını çizmek isterim. İslam ve Müslümanlar aleyhine yapılan karalama kampanyalarının hız kazandığı bir dönemde işimizin hiç de kolay olmadığını bilmemiz gerekir. Bu noktada İslam aleyhtarlığının arka planını doğru okumak da küresel çıkar ilişkilerini ve kirli emperyalist emelleri görmek açısından son derece önemlidir.
Nitekim kimi çevreler tarafından medya vasıtasıyla yapılan dezenformasyon ve algı operasyonları bir yandan emperyalistlerin sömürge politikalarına zemin oluştururken diğer yandan da insanların İslam'ın hayat veren ilkelerinden ve değerlerinden uzak kalmasına sebep olmaktadır. Yurt dışındaki hizmetlerimizin en temel gayesi, soydaş ve dindaşlarımızın büyük bir onur, özgüven ve kararlılık içinde varlığını kendi değerleriyle sürdürmesini temin etmektir. Hiç şüphesiz bunu gerçekleştirmenin yolu da dini ve milli kimliğin bir bütün olarak korunmasından geçmektedir. Başta gençlik, eğitim ve aileye yönelik projeler olmak üzere kültür, sanat, ticaret gibi alanlarda kapsamlı çalışmalar yapabilmek için paydaş kurum ve kuruluşlarımız arasında sürdürülebilir bir işbirliğine ve güçlü bir koordinasyona ihtiyaç vardır. Başta Dışişleri Bakanlığımız ve Milli Eğitim Bakanlığımız olmak üzere diğer ilgili bakanlıklarımızın yanı sıra Yurtdışı Türkler Başkanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı gibi, TİKA gibi, Türkiye Diyanet Vakfı, Kızılay, Maarif Vakfı, Yunus Emre Enstitüsü gibi kuruluş ve organizasyonlarımızın müşterek çalışmalarını önemsiyoruz. Bizlere düşen Kur'an ve sünnetin rehberliğinde İslam'ın hak, hakikat ve adalet anlayışını günümüz dünyasına her dem yeniden teklif etmektir. İnsanlık ailesinin her bir ferdini merhamet ve adalet elçisi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın çağlar üstü örnekliği ve üstün ahlaki vasıflarıyla tanıştırmak için var gücümüzle çalışmaktır.
Muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör
Sayın Başdenetçim, kıymetli başkanım ve değerli konuklar. Yüksek malumlarınız olduğu üzere Türkiye'nin dış politikası Hariciye Teşkilatımız eliyle yapılmakla birlikte birçok resmi ve sivil kurum hariciye işlerine doğrudan veya dolaylı olarak katkıda bulunmaktadır.
Katkı sunan kurumlardan biri de Diyanet İşleri Başkanlığımızdır. Sadece yurt içinde değil, yurt dışında da geniş bir coğrafyada hizmet veren Diyanet İşleri Başkanlığımız, bin dokuz yüz yetmişli yılların başından itibaren Avrupa'da, bin dokuz yüz doksanlardan itibaren Balkan ülkeleri olmak üzere Türk devletlerinde, iki binli yıllarda ise artık dünyanın hemen hemen tamamına yakın bir coğrafyada hiz-, hizmet yelpazesini genişletmiştir.
Başkanlığımız tarafından yurt dışındaki faaliyetlerimizi yeniden değerlendirmek, yeni ilke ve stratejiler belirlemek ve ileriye yönelik çalışmalarımıza ivme katmak amacıyla yaklaşık iki bin on iki yılından itibaren düzenlemiş olduğumuz geleneksel yurt dışı din hizmetleri konferansınıza, konferansımıza hoş geldiniz diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Güncel krizler karşısında yurt dışı din hizmetlerinin geleceği, işbirliği imkanları ve kurumsal tecrübe paylaşımı teması ile düzenlediğimiz bu çalışmada etkin koordinasyon ve nitelikli işbirliği temel amacımızdır.